Oynaşıp durma, film izliyoruz burada.
Tamam be.
Kızdırma lan kızı.
Hı.
Bak süpürge bana saplandı şu an.
Ne yaptın yine?
Ama
<laughs> Sesi duyuyorum.
Ben de
Oha, roket attı lan. Nerede göremiyorum hala. Çok fatality yaptılar. Aha şurada.
Burak abi her zamanki gibi bildiğimiz üzere ölü.
Ya ki ağzına çarpacağım bir tane de olmayacak.
Twelve seconds later.
Orospu çocuğu roket de attı ağzıma.
I'll have to ask my accountant about that.
Maçtan çık.
Baştan çık dedim.
Evet.
Geliyorum.
Kahve zamanı. Ona vur. Ediydin, yapaydın, şey yapaydın. Arkadaş. E sen biliyorsun ha oyunu. Gelince söyle sana siker bela. <laughs>
A few moments later.
O mermileri götüne sokarım senin.
adam geldi.
Adam var. Lan.
Burak abi o mis. altı kişi var. İki siz sizsiniz, dört kişi var.
Burak abi sen nesin ya?
Erkek ya. Bak
Gördü seni orada.
Seni gördü, seni gördü,
orospu çocuğuna bak bak gördü.
Kaç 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 kaç.
seni gördü, seni.
Halik abi ne yapıyorsun?
Bak geri zekalı. <laughs> Tek zeki sensin değil mi? Adam kamerayı değiştiremiyor çünkü mal.
Ya şu adam birinci
Ya hayır.
<laughs> Yaramaz.
oldu.
Yemiyor mu?
Belki yani. Bilmiyorum.
Abla ne yapıyorsun abla? Ha.
Burada.
Ya
Ya. Avel ya. Herkese zararı var herifin ya.
ismiyorum. Gel.
Hemen söyleyin.
Çöp çöp.
Halik var ya, sana bir girerim bir daha hayat ömür boyu çıkartamaz kimse ha.
Adam adam.
Ala geldi, ala geldi, ala geldi. Geri zekalı terse vurdu ya.
Adamı da attım. Adamı atmakta amacım. O da gitsin.
Ya sırf zararsın, safi zarar, başka bir bok değil. Kızı git ta nereye attı ya.
Ya anası.
Halik hep sen siktin
Öyle abi.
De yanlış, bir de yanlış.
bak burayı. Kaç kaç kaç. Hasret.
Adam burada.
<laughs> Kaç kaç. Abi eline mi değdim ayağına mı anlayamadım.
Bir şey diyeceğim, alan geliyor.
Halik senin var ya. Şu roket var ya bak beni arkanı dön, neredesin?
<laughs>
Roketi görüyor musun? Bak sağ bak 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 buradayım.
Bu roket
Sana girsin bu. <laughs> Yavşak ya. Aha adam.
başım.
O var ya, bir daha sen o grenade launcher'ı alırsan o mermileri götüne sokarım senin.
Harika nerede?
Almıyorsun, sana yasak. Git süpürge al tek başına apla zıpla.
İşte o kadar ben orada bir ve üç.
Ama
Sık lan, onlar da ölsün sen de öl hasret. Yapıştır gitsin.
Ya ananızın amacı ya.
<laughs> Neyci?
erkek ya.
Ya
Halik abi.
Çok kibar küfür ediyorsun Hasret ya.
Kafasına atla kafasına.
<laughs> Bas kız bozukayı artık kafasına. <laughs> Vur inlesin.
Atla onu. Helal.
Düştü. Siktim onu.
<laughs>
Geldi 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 geldi. Hayatım ben kaçıyorum, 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 hayatım ben
Hayatım ben kaçıyorum hayatım. Ha, hayatım ben bak hayatım ben kaçıyorum. Hayatım ben kaçıyorum.
Zamanımdan çıkıyor. Zamanımdan çıkıyor.
<laughs>
Yanmadı ki, yanmadı ki. Ay, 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 ay.
Yo,
Bunu aldım. Bunu indirdim.
Hadi ya. Oh be.
Altın
Kim attı roketi?
Şurada şurada.
Abi önümde.
İndi.
sağımızda da varlar.
Geldi.
Dibine atladı adam.
Duydum oğlum, dur dur.
Love pikle üstüne.
Ay sokacağım ya. Yanlış şey atıyorum.
<laughs>
Pompalıya geç. Pompalı yokmuş elimde. Üçe basıyorum tarıyor diyorum. Pompalıyı bırakmışım ya. Ya öleceğiz ya yerini öğreneceğiz arkadaşlar. Şu an.
Bilmiyorum ya, bir saat daha oynarım, ondan sonra kapatırım büyük.
Aha. Bir yerden geldi.
Ben size eğlence mi var? Hayatım öldür bunu.
Gördünüz.
Öldürdüm, aradım ben onun üstünü. Beni
Koca kafalı.
Yedi. Tuttur ona bir daha.
<laughs> Nereden sıkıyor o? Hah gördüm.
Nerede?
Şurada.
Geliyorum.
Biri indi.
Öldürdün.
Hayır öldürmedim.
Goze. Şurada adam var.
Adam geldi Burak abi arkamızda. Det.
Öldü.
İçeride. Helal. Adamsın be. Det. Helal.
Amına koyduk ortalığı.
İkisi de gitti.
Oğlum kurt iki kişi.
Şurada.
Lan adamları atıyor.
İki kere vurdum ama.
seksen beş at. Al.
Ha, şunu al.
Evet.
İndi.
Reload'la şu an. Vuramaz.
No, God!
Oh God,
Oh.
Burada var.
Şurada. Tamam tamam.
Aşağıda.
Düştü o, düştü.
Burada burada burada.
Hayır, arkamda.
Krek krek krek. Abi öldü o. Önündeki. O white white. Başka takım verdi bak.
İndi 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 indi.
Şurada başka takım
Aha buldum, burada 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 çatıda.
var. Şurada iki tane adam var.
Neredesiniz? Uzak.
Çatıda indirdim.
O çatıdakini bitir arkada. Şurada iki tane arkadaşı var. Bir tane.
Geber geber.
Alabiliyorsan yanına al.
Burak abi
Adam.
Dead.
Evet.
Ağzına vururum böyle işte.
Tara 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 helal.
Yok yok ölüyorum yardım.
Köpek. Gebert abi onu benim için.
Hayatım beni izle. Beni izle, beni izle.
İzlerim.
Bak neredeyim.
Ha. Niye sürekli yangın var?
Bunlar.
Aptal ya. <laughs> Ya öl, gel kaldır geri zekalı. <laughs> Çünkü bu iki geri zekalı sürekli bir itlik peşindeler.
Bekle bekle. <laughs> Seni şurada yakıverip. Lan yanar mısın?
Adam var bu arada e, kuzey.
<laughs> Sen bir yere düş. Seni yere düşürüp var ya top gibi oynamayan Burak'ı var ya gondiklesinler.
Bak.
O hasret yanarsa hepinizi siker yalnız, ben size söyleyeyim bak.
A few moments later.
Aldık mı aldık, gel kaldıralım. <laughs> Alın.
<laughs> Kafana yedin mi? Ölümüne lan.
Hadi lan.
Ya.
Hadi let's go. Amına koyduğumu yaktım sizi.
Ya gene beni yaktı geri zekalı. Gene beni yaktı. Başka kimseye bize...
İşte oğlum o.
Dead.
Yine bizi yaktın. Bravo hayatım cidden.
Ana.
Dön kardeş.
O evet.
Bırak ölecek. Geri kaç. Alana kaç.
Çok güzel. Nice abim.
Aferin.
Aa.
Çok güzel.
Helal lan.
Vurayım mı lan? Direkt.
<laughs> Ya ben sikeyim.
<laughs> Spada işgal.
Ya, şey yapmış biri.
Ya var ya sokacağım pampınıza şimdi ha.
Ben hiçbir şey yapmadım vallahi abi.
Yanlışlıkla yaptım.
Ben
Ya, şurada.
bir adam gördüm.
Alanın çok uzağındayız.
İndirdim, bakıyorum.
Tam bakayım.
P dokuz
Önümde Burak abiye sıkıyor. Önümüzde. Kaçıyor.
Yetişmeye çalışıyorum. Arkadaş önünde o kadar engebe var ki.
Tamam indi.
O
Ha dur.
Hoş gözüküyor.
İndirdim birini.
Şurada bir yapı var ama.
Abi adam sıkıyor abi, abi beni koru.
Nereden sıkıyor? Gördüm.
Geliyorum. Ar Of!
Tamam indirdim.
Of!
Burada alan geldi.
Sik gibi kalacak o salak. Bak o sik gibi kaldı o. <laughs> Ananı sikeyim ölüyorum.
Bu gidip alsın bu arada.